Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kıymalı karnabahar yapıyorum. Bir orta boy karnabaharı sirkeli suya koydum, ayıkladım. Yıkayıp suyunu süzeceğim. Şu şekilde temiz olması için sirkeli suda bekletiyorum. Bir baş soğan, 3 su bardağı sıcak su, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1-2 damla limon, karnabahar pişerken kokusunu alsın diye damlatacağız. 1 tatlı kaşığı tam dolu salça, 100 gram kıyma, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kekik kullanacağım. İstediğiniz baharatlı da yapabilirsiniz. Yapımına geçebiliriz. Tenceremizin içerisine soğanları doğradım. İçerisine sıvı yağ döküyorum. Yağda soğanlarımı kavuruyorum. İçerisine baharatlarımı döküyorum ve tuzunu döküyorum. Salçamı ilave ediyorum. 1-2 damla limon damlatıyorum. Limon aroma verecek ve hem lezzetlendirecek hem kokusunu alacak karnabaharın. Kıymamı ilave ediyorum. İyice kavuralım. Kıymamızı iyice kavurduk. İçerisine karnabaharlarımızı atıyoruz. 5 dakika böyle karıştırdıktan sonra içerisine birazcık kaynar su döküyorum. Kapağını kapatıyorum. Bu şekilde bir 5 dakika pişiriyorum. Bütün yemeklerde suyunu önce biraz koyup daha sonra eklerseniz yemekleriniz lezzetli olur. Bütünleşir bütün malzemeleriniz. Böyle. Şimdi bu aşamadan sonra suyunu çektirdik, ilk suyunu. Şimdi geriye kalan suyumuzu, kaynar suyumuzu ilave edelim. Yemeğimizi pişmeye bırakalım. 30 dakika kısık ateşte pişirelim. Kapağını kapatalım. Şimdi yemeğimizi kontrol edelim. Gayet lezzetli ve güzel bir yemek olacak. Yumuşamış karnabaharlar yumuşadığında pişmiş demektir. Sizler de yapın, deneyin. YouTube kanalımdan, web sitemden takip edebilirsiniz. isminazfirtina.com'dayım. Servis tabağımıza aldık. Yemeğimiz pişti. Sizler de yapabilirsiniz. Afiyet olsun herkese.